Bu ziyaretinizi neye borçluyuz? Umarım kötü bir şey yoktur.
Ne yazık ki haberler çok iyi değil.
Hayırdır?
Lafı dolandırıp fazla vaktinizi almayacağız Tarık Bey. Veysel Şimşek. Tanıyor musunuz?
Veysel Şimşek. Veysel Şimşek. Pek anımsayamadım ama.
Tanıyor musunuz, tanımıyor musunuz Tarık Bey?
Sonuçta iş adamıyım ben. Yıl boyunca onlarca davet ve yüzlerce kişiyle tanışıyorum. Haliyle hatırlamam kolay olmuyor. Ama sanırım tanışmıyorum kendisiyle. Çünkü isim hiç tanıdık gelmedi.
Anladım. Peki o sizi tanıyor olabilir mi?
Orasını bilmem, tanıyor olması mümkün. Çünkü sonuçta ben bir iş adamıyım ve çeşitli gazetelerde, dergilerde bazen boy boy fotoğraflarımız çıkabiliyor. Yani oradan tanıyor olabilir. Ne oldu memur bey? Neden bu adamı soruyorsunuz bana?
Veysel Şimşek. Öldürüldü.
Öldürüldü mü?
Evet. Ölmeden yaptığı son telefon görüşmesinde sizin aracın plakasını arkadaşına sorgulatmış. Bu aracın kime ait olduğunu ve o anda nerede olduğunu öğrenmeye çalışmış.
Allah Allah. Çok garip. Bir yanlışlık falan yok değil mi?
Hayır. Veysel Şimşek ölmeden önce sizi arıyormuş.
Anladım ama yani neden ki?
Bunu biz de bilmiyoruz henüz. Zaten bunun için geldik buraya. Belki bir cevap alırız umuduyla.